Deba Medya Yapım tarafından düzenlenen Gelişen Türkiye Ödülleri sahiplerini buldu. E, törene sanat, spor ve iş dünyasının önde gelen pek çok ismi katıldı ve Haber Global Televizyonu yılın en iyi haber kanalı ödülüne layık görüldü.
İkinci kez düzenlenen Gelişen Türkiye Ödül Töreni, sanat, spor ve iş dünyasının önemli isimlerini bir araya getirdi.
yetmiş beş kişiye ödül dağıtılacak bugün. Çok heyecanlıyız, çok gururluyuz. Bu kadar güzel insanı bir arada olmasına vesile olduğumuz için çok mutluyuz.
Gecenin sunuculuğunu ünlü manken Şenol İpek üstlendi.
Deba Medya tarafından ikincisi düzenlenen Gelişen Türkiye Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Haber Global Televizyonu yılın en iyi haber kanalı ödülüne layık görüldü.
Haber Global Televizyon'u temsilen alıyorum. Hem kendi adıma hem de burada olamayan ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Yılın en iyi Türk Sanat Müziği Sanatçısı ödülünü alan sanatçı Orhan Çakmak da ödülünü bir şarkıyla kutladı.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Mesleğe değer katan ödülü eski milli futbolcu Tanju Çolak'ın oldu. Yılın en iyi şairi ödülü de Ahmet Selçuk İlkan'a gitti. İlkan ödülünü eski milli futbolcu Tanju Çolak'tan aldı.
Yeni şarkılar geliyor. Bu ödüller gerçekten her yeni şarkının bir kalemi vuruyor.
Gecede iş dünyası, sosyal medya fenomenleri, dizi ve film sektörü yapımcılarıyla oyuncuları da ödül almanın mutluluğunu yaşadı.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Biraz sizi tanımak gerekirse hangi dalda ödül alacaksınız?
Ee, Keşan'dan geliyoruz. Edirne Keşan'dan. Bendis Alışveriş Merkezi. Alışveriş Merkezi alanında e, ödülümüzü almaya geldik.
Peki heyecan var mı?
Süper. Çok güzel bir şey. Çok heyecanlıyız. Evet, alışveriş merkezi zaten buna müsait bir durumda. Ee, bekliyorduk böyle bir şeyi. O yüzden çok mutluyuz.
Peki bugünle ilgili düşüncelerinizi almak gerekirse?
Çok güzel bir ortam. Ee, burada olmaktan son derece mutluyum. Her şey güzel. Teşekkür ederiz emeği geçenlerden.
Ben teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayatımızın vazgeçilmezlerinden biri daha. Yılın en iyi A V M işletmesi Bendis A V M Sayın Aydın İstek.
Hoş bulduk. Herkese hayırlı akşamlar. Çok güzel bir geceydi.
E, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Aslında buraya çıkana kadar e, çok heyecanlıydım ama Tanju abi oradan öyle espriler patlattı ki sakinleştim ben de. Edirne'nin Keşan ilçesinden geliyorum. Bendis Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nden. Bu ödülü ilk beşinci yılımızda alıyoruz. Bizi e, çok motive etti. Çok teşekkür ederim. Bu ödülümüze layık görenlere, emeği geçenlere sonsuz teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun.
Başarılarınız daim olsun.